Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz iş yerimize.
Hoş bulduk. İzzet Bey, genç birisiniz. Öncelikle bu sektöre ilginiz mi vardı?
Evet.
Nasıl girdik? Nasıl ilerledik? Kısaca bir hikayenizi alalım.
Tabii. Bizim bu oto yıkama işi baba mesleğimiz. Çocukluktan beri oto yıkama işinden gelmekteyiz. 2018 yılında işi geliştirmek maksadıyla pastacılığa, boya koruma, detaylı iç temizlik, işte seramik kaplama gibi uygulamaları öğrendik. İşi geliştirdik. Şu an ekstra Car Studio, araç fotoğraf video çekim işi de yapıyoruz.
Hı hı.
İşimizi geliştirdik.
Geniş, ferah bir alan.
Evet, alanımız çok geniş. Alandan yana sıkıntımız yok, problemimiz yok.
Sıkıntımız yok. Ne kadarlık bir alan üzerinde hizmet sunuyoruz? Kaç kısımda oluşuyor? Her bir kısımda neler yapılıyor burada?
Ortalama 250 metre kapalı alan, 250 metre açık alan olarak 500 metre bir alanda hizmet veriyoruz. Dışarıda oto yıkama, detaylı iç dış yıkama işi yapıyoruz. İçeride uygulama tünelimiz var. Uygulama tünelinde pastacılığa, boya koruma, detaylı iç temizlik, seramik kaplama, PPF kaplama gibi uygulamalar yapıyoruz. Ekstra stüdyo için ayırmış olduğumuz bir alan var. Burada araç fotoğraf video çekimi yapıyoruz.
Hı hı, hı. Onu niçin yapıyor?
Hı hı.
Özel istek üzerine mi yapılıyor yoksa siz kendi çalışmalarınızı da mı resimliyorsunuz?
Stüdyo işi genellikle araç alım satımda kullanılıyor.
Hı hı.
Satılmak istenilen araçlar bize geliyor. Satışa hazır hale gelmek için fotoğrafını, videosunu çekiyoruz.
Çok güzel.
Müşteriler fotoğrafı, videoyu incelediğinde aracı daha detaylı görmüş oluyorlar.
Görmüş oluyorlar.
Hı hı.
İyi, daha fikir sahibi olmuş oluyorlar.
Evet, daha fazla fikir sahibi olmuş oluyorlar.
Hı hı.
Aracın üzerinde hata varsa hatalar belli oluyor burada.
Hı hı. Hı hı.
Hataları daha çabuk net bir şekilde görebiliyorlar. Hani aracın yanına gelmeden.
Hı hı.
Biz ekstra video da yapıyoruz. Bir dakikalık bir videomuz oluyor. Video esnasında içerisini dışarısını detaylı bir şekilde videosunu çekiyoruz.
Alıcı da fikir sahibi olmuş. O daha sağlıklı bir alışveriş oluyor.
Alıcı aracın yanına gelmeden, evet, ben
Başarılı bir gelecek diliyorum size. Çok sağ olun.
teşekkür ederim inşallah.
Teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.